Salih'ten Stoch. Bir kez daha Salih. Sağ tarafta bomboş durumda Semih. Salih'ten yine iyi bir pas. Korner. Semih bir elle müdahale bekliyor. Evet. Şimdi Kudüs'ü Müftüoğlu yardımcısına baktı ve penaltı noktasını gösterdi. Yardımcıdan uyarı geldi. Kudüs'ü Müftüoğlu bir anlık duraksamadan sonra beyaz noktayı işaret etti değerli futbol severler. İşte pozisyon bu. Semih'in ortası. Hakan topa eliyle bir müdahalesi olduğu yönünde. Kudüs'ü Müftüoğlu'nun yorumu bu. İşte pozisyonda bu. Eli açık. Temas var mı? Bir kez daha bakalım.
Doğru karar. Yani son hakem seminerinde bu konuda yorum hakkı da bırakmadı. E, M H K hakemlere verdiği talimatta e, eskiden vücuttan gelince e, handball vermeyin deniyordu. Artık her türlü el,
Dakika kırk bir. Semih topun gerisinde. Semih ve gol! Semih Şentürk'le golü buluyor Fenerbahçe ve bir sıfır öne geçiyor Sarı lacivertli takım. Semih'in penaltı vuruşundan kazandırdığı golle.
yani özellikle defans oyuncularının bu tip pozisyonlardan artık ders almaları lazım. Yani ellerini saklayacaklar. Başka e, çareleri yok yani.
Yalnız golden önceki pozisyonu, yani penaltı pozisyonunun başlangıcında Salih'in Semih'e verdiği pas müthişti.
Nefis. Nefis. Ee, yani çok çok önemli özellikler olan bir oyuncu. Ee, bu sene Türkiye'de düzenlenecek U yirmi şampiyonasında da izleyeceğiz Salih'i. Ee, orada da bir gövde gösterisi yapacaktır muhakkak yaşıtlarıyla.
Bu bir hatalı pas Christian Baroni. Semih. Semih'in kontrolü iyi değil. Bir şans topu ve gol topu ağlarda. Çok enteresan bir gol. Çok enteresan bir gol. Fenerbahçe iki sıfır önde. Semih gitti. Kars'ına adeta hani onu teselli etmek istercesine.
Kus-, kusura bakma der gibi.
Çok ilginç bir gol.
<laughs> Yalnız Kars'ın da büyük hatası var.
Yani o topu tutmaya çalışması dışarıya, yani üstüne bas.
Kars'ın ileride yakalandı. Bir kez daha izleyelim. Bu çok ilginç bir gol.
Hayır, ileride, ileride yakalanması normal. Ee, beklemiyor ama burada topu tabii canım.
Tutmak yerine çelmeyi deneyebilir.
Ya kornere at, yanına önüne doğru uzat.
Çok daha kolay. Ama bir gerçek var. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarttı. Bursaspor'un tam sıkıştırmaya başladığı anda kritik bir gol buldu.
Evet.
Dediğin gibi Kars'ın da goldeki hatasını teslim etmek gerek.
Yani affedilir gibi değil yani.
Sonrasında